Merhaba arkadaşlar, Dizi Aşk kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni, çok güzel yeni sezonda başlamış olan dizilerden biri, Adım Farah dizisinin reytingleri tüm dizilerden öne geçti ve reytingleri alt üst etti. Sizler için Adım Farah dizisinin yeni bölümünden ve dizinin kamera arkası çekiminden olan görüntüleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu yeni kareleri, yeni görüntüleri, sizlere her zamanki gibi yepyeni e, kareleri ve e, setimizden olan, e, oyunculardan olan kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğendiniz. Yepyeni kareler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız da sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Şimdilik hoşçakalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşçakalın diyorum arkadaşlar. En son görüntüleri sadece benim kanalımdan izleyebilirsiniz. İyi seyirler, hoşçakalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.